Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir ürün inceleme videosuyla karşınızdayız. Evet, bugün yepyeni bir ürün inceliyoruz. Şuraya baktığınız zaman, şöyle masama baktığınız zaman burada bir boşluk olduğunu görebiliyoruz. Mouse'um yanımda ancak burada bir klavye yok. Neden diye soracak olursanız siz zaten başlıktan da gördünüz. Bugün yepyeni bir mekanik klavye inceliyoruz. Evet, şöyle yanıma alayım klavyemi. Bugün yine bir gamepower ürününden bahsedeceğiz. Geçtiğimiz günlerde Gamepower'ın yine Katana adlı mekanik oyuncu klavyesine yakından bakmıştık. O videoya ulaşmak isteyenler şuradan veya şuradan çıkacak olan kartlardan birine basarak klavyenin incelemesine ulaşabilirler. Bunu da söyledikten sonra Gamepower Ogre'ye geçelim. gamepower Ogre'nin incelemesine kutusundan başlamak istiyorum. Kutusuna baktığımız zaman gamepower Ogre'nin şöyle bir görüntüsünü buraya koymuşlar. Sol tarafına baktığımız zaman gamepower logosunu, klavyemizin modelini görebiliyoruz. Alt tarafına baktığımız zaman ise klavyemizin R G B olduğunu belli eden bir sembol ve yine mekanik switch bir klavye olduğunu belli eden bir sembol bulunuyor. Yan taraflarına baktığımız zaman ise dört bir yanında da şöyle gamepower ve OGRE R G B yazılarını görebiliyoruz. Dedikten sonra arka tarafını çevirelim kutumuzun. Arka tarafına baktığımız zaman sol tarafında klavyemizin yine bir görüntüsü, yine gamepower logosu ve klavyenin modeliyle bize geliyor. Sağ tarafına baktığımız zaman burada klavyemizin bazı özelliklerinden bahsediyor. Biz birazdan bu özelliklerin hepsini değineceğimiz için bunları şu an okumaya veya bakmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Onun dışında alt tarafına baktığımız zaman ise burada bize switch seçeneğini soruyor. Yani burada kırmızı veya mavi switch olmak üzere iki tane switch seçeneği sunmuş gamepower. İstediğiniz switch'i hangisini daha çok istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben yine belirteyim. Kırmızı switchler daha az desibelli, daha az ses çıkartan switchler. Mavi switchler ise ona göre daha yüksek desibelli, bastığınız zaman klik sesini daha yüksek aldığınız switch modelleri diyebilirim. Ve baktığımız zaman biz bugün Blue Switch yani mavi switch bir klavyeyi inceleyeceğiz. Bu da aklınızda bulunsun. Dedikten sonra çevirelim ve klavyemizi açmaya başlayalım. Şöyle masama koyuyorum ve klavyemizi açmaya başlıyorum.
A few moments later.
Evet, şu şekilde bir görüntüyle klavyemiz bizi karşılıyor. Şöyle bunu şimdi kenara alalım, birazdan bakacağız. Onun dışında içinden çok güzel şeyler çıkıyor. Şöyle deri bir bilek desteğimiz var. Gerçekten çok iyi bir bilek desteği. Buna birazdan detaylıca bakacağız. Bunu da şimdi kenara alıyorum. İçinden onun da dışında bir tane şöyle tuş sökme aparatı çıkıyor. Bu da mekanik switch'li klavyelerimizin arasına toz girdiği zaman veya temizlemek istediğiniz zaman tuşlarımızı söküp daha rahat bir şekilde temizliğimizi veya istediğiniz her şeyi yapabilmenizi sağlıyor. Tuş sökme aparatı. Bunu da böyle kutu içerisinde bulundurulması gerçekten güzel olmuş. Bunu da şimdi kenara alabiliriz. Ve içinden bir şey daha çıkıyor. O da tahmin ettiğiniz gibi kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi birleşik bir şekilde geliyor. O yüzden bunu atmamanızı öneririm. Garanti belgesi sizin işinize yarayabilir. O yüzden bu kağıdı atmayın. Kağıdımızdan biraz daha bahsedecek olursak şöyle uzunca bir şekilde renkli renkli fotoğraflarla bize anlatıldığını görüyoruz. Kullanışından bahsedildiğini görüyoruz. Ancak burada bir tane şey dikkati çekiyor. O da kullanım kılavuzunun İngilizce olması. Yani burada Türkçe dili yok. Sadece İngilizce bir şekilde hazırlanmış ve bize sunulmuş. Bu yüzden bir eksi olduğunu söyleyebilirim ben. Ancak bu videoyu izledikten sonra ne buna ne başka kanallara, başka videolara gerek kalmayacak. O yüzden bunu da şimdi kenara alabiliriz. Kutumuzu da artık kenara alalım ve klavyemizin incelemesine geçelim. Evet, sonunda şimdi şu klavyeyi şuradan paketinden çıkartalım. Paketi de kenara alalım. Klavyemiz bizi şu şekilde karşılıyor. Klavyemizin ilk hissiyatına baktığımız zaman her videoda bunu belirtiyorum. Bu tarz ürünlerde ilk hissiyat çok önemli. İlk hissiyatımıza baktığımız zaman gerçekten güzel bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim bana. Çünkü geçen günlerde çektiğim Gamepower Katana oyuncu klavyesine baktığımız zaman o gerçekten ağır bir hissiyat vermişti. Gerçekten sağlam olduğu için ağır olduğunu söylemiştik. Ancak bu o kadar ağır bir hissiyat vermiyor ama bu da çok sağlam. Çünkü bu da metal bir gövdeye sahip. Şöyle vurduğumuz zaman sesini duyabiliyorsunuz. Gerçekten sağlam bir gövdeye sahip bir klavye. Ve yan tarafına baktığımız zaman gri şeritler olduğunu görebiliyoruz. Bunlar klavyemize metalik bir hava katmış. Zaten metal bir gövdeye sahip olduğunu söylemiştik klavyemizin. Bunlar da klavyemize hoş bir hava katmış. Ön tarafından bahsetmem gereken başka bir şey ise sağ tarafına baktığımız zaman şurada bildirim tuşlarımız klavyemizin içine gömülü bir şekilde bizi karşılıyor. Yani aşağıdan yukarıya doğru klavyemizin bildirim tuşlarının ışıklarının yandığını görebiliyoruz. Bu da bu tuşların ışıklarının gözümüze çok çarpmamasını sağlıyor. Bu da güzel olmuş. Onun dışında klavyemizin tuşlarından bahsetmek gerekirse yüz dört tane tuştan meydana geldiğini söyleyebiliriz. Klavyemizin kenarda numerik tuşlarımız bulunuyor. Bu yüzden yüz dört tane tuş yapısına sahip bir klavye olarak karşımıza geliyor. Enter tuşuna baktığımız zaman Avrupa tarzı küçük Enter tuşu bizi karşılıyor bu tarafta. Ancak bunu geçen videoda da söylediğim gibi iki üç günlük kullanımdan sonra bu küçük Enter tuşuna alışabiliyorsunuz. Hiçbir zorluk çıkartmıyor sizin açınızdan. Bu tarafına baktığınız zaman on bir tane kısa yol kombinasyon tuşunun bulunduğunu görebiliyoruz ve full anti-ghosting bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Yani full anti-ghosting ne demek? Yani klavyemizin şöyle her tuşuna bastığınız zaman kaç tuşuna basarsanız basın hepsini aynı anda iletebiliyor. Yani şöyle bir karışınızı alıp şöyle ortadaki tuşlara bastığınız zaman her harfi aynı anda bilgisayarınızın ekranında görebileceksiniz. Full anti-ghosting bir klavye olması güzel olmuş iletim sürelerini kısaltması açısından. Onun dışında klavyemizin tuşlarından yine bahsetmeye devam edecek olursak elli milyon tıklama ömürleri bulunuyor. Klavyemizin tuşlarının gerçekten bu seviyedeki bir klavye için çok yüksek bir tıklama ömrüne sahip. Klavyemiz R G B bir şekilde bizi karşılıyor. Bunun rainbow'ları da var ama dikkat edin, sakın rainbow almayın bence. Çünkü R G B olması her açıdan çok daha iyi bir özellik. Arada sadece yirmi lira otuz lira bir fark var. Bu yirmi lira otuz lira için gidip rainbow almaya değmez. O yüzden R G B almasını öneriyorum. Birazdan klavyemin kablosunu bilgisayarıma bağladığımda ışıklandırmalarından da detaylıca bahsedeceğiz. O yüzden şimdi üzerinde durmuyorum ışıklandırmaların. Klavyemizin genel olarak özelliklerinden bahsettik, Tuşların yapısından bahsettik. Arka tarafına bir bakalım isterseniz. Arka tarafını şöyle çevirdiğim zaman sağ ve sol alt kısımda olmak üzere iki tane kauçuk taban bizi karşılıyor, klavyemizin kaymasını önlemek için. Ve yine üst tarafına baktığımız zaman buralarda kesinlikle bir kauçuk taban yok. Sadece iki tane ayak olduğunu görebiliyoruz. Ayakları şöyle açalım. Şöyle geniş yapıda ayaklar bizi karşılıyor. Gerçekten güzel ayaklar olmuş. Göze hoş gelen bir yapıya sahip ayaklar olduğunu söyleyebilirim. Ayakların üzerine baktığımız zaman da iki ayakta kauçuk taban bulunduğunu görebiliyoruz. Yani ayaklarını açıp kullandığımız zaman hiçbir şekilde klavyemiz kaymayacaktır, kayma yapmayacaktır. Ancak ayakları kapatıp kullandığımız zaman ise burada hiçbir şekilde kauçuk taban bulunmuyor. Bu durumda az da olsa hafif klavyemizin masa üstünde kaydığını, kayabildiğini söyleyebilirim. Klavyemizin arka yüzeyinden de bahsettikten sonra gelin klavyemizin kablosuna bir bakalım. Kablosunu şöyle çeviriyorum. Şöyle kablosunu açıyorum ben. Şöyle bir şekilde kablosuna baktığımız zaman bir nokta altı metre gerçekten uzun ve yeterli bir kablo uzunluğuna sahip olduğunu söyleyebiliriz gamepower Ogre'nin. Yine bununla beraber örgü bir yapıda kablolamasının olduğunu söyleyebilirim. Örgü yapıda bir kablolama olmasını ben gerçekten seviyorum. Hem hissiyat açısından hem de klavyemizin iletkenlerinin kırılmaması açısından bize güzel bir deneyim sunuyor örgü yapıda bir kablolama olması. Sonra klavyemizin uç tarafına baktığımız zaman şöyle bir kapak da bize geliyor. Bu kapağı çıkartıyoruz, kenara alalım. Ve ucuna baktığımız zaman düz normal bir U S B ucu bizi karşılıyor. Kesinlikle altın uçlu bir klavye değil. Kesinlikle altın kaplamalı bir klavye de değil. Normal U S B ucuyla bize geliyor bu klavye. Bunu da belirtelim. Klavyemizin genel olarak özelliklerinden bahsettik. Şimdi gelin o klavyemizin en iyi özelliğinden bahsetmeye. Şöyle bir yapıda bize geldi bu klavyemizin bilek desteği. Bunu şimdi çıkartıyorum. Ve evet, bilek desteğimiz böyle bizi karşılıyor. Bilek desteği abi çok iyi ya. Evet, bilek desteği şöyle dokunuyorum. Abi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şöyle bastığınız zaman elinizin şeklini alıyor. Hiçbir şekilde sizi yormuyor. Gerçekten çok güzel bir hissiyat verdi bana. Bayağı iyi olmuş. Gamepower bu işi yapmış. Açıkçası böyle bir fiyatlandırmadaki üründe bunu beklemezdim. Böyle fiyatlandırmadaki bir klavyede kesinlikle deri kaplama bir bilek desteği olmasını beklemezdim. Ancak gamepower bunu koymuş ve gerçekten çok iyi yapmış. Abi çok iyi kullanımı. Şunun hissiyatı çok iyi. Siz kesinlikle bunu denemelisiniz. Evet, bilek desteğimizden de bahsettik. Şimdi bu bilek desteğini masamıza alalım. Klavyemi de bilgisayarıma bağlayayım. Işıklandırmalarına hep birlikte bakalım. Işıklandırmalarından sonra oyun testine vesaire devamında gelecek olan her şeye birlikte bakalım. Evet, klavyemi bilgisayarıma bağladım ve ışıkları gelmeye başladı. Şu an ışıkları yanıyor. Şu an siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten yeterli bir ışık düzeyine sahip bir ışıklandırması var. Işıklandırmalarından biraz bahsedecek olursak tam on sekiz farklı animasyonla bize geliyor. F N kontrolü ile bu animasyonlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Onun yanında klavyemizin beş tane aydınlatma düzeyi bulunuyor ışıklandırma olarak. Buradan şöyle ışıklandırmamızın şiddetini arttırıp azaltabiliyoruz. Klavyemiz mavi switch bir klavye olduğunu söylemiştik. İsterseniz ben şimdi tuşlardan birini sökeyim ve bunu size göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi mavi switchler burada duruyor. İsterseniz mavi switch Sesine birazcık bakalım. Bize nasıl bir ses çıkartıyor hep birlikte görelim. Şimdi ben klavyeyi masama koydum. Mikrofonumu birazcık yaklaştıracağım klavyeye. Birazcık yazı yazacağım. Bakalım bize nasıl bir ses çıkartıyor. Şimdi yazmaya başlıyorum. Evet, klavyemizin sesi de böyleydi. Mavi switch bir klavye böyle bir ses çıkartıyor bize. Birazcık yüksek desibellerde olduğunu söyleyebilirim. Ve alt tarafında çok hafif böyle yay sesi geldiğini ben söyleyebilirim. Ancak kesinlikle rahatsız etmiyor. Bu arada şunu da belirtmem gerekiyor ki kullanılan switch markası Outemu Switch. Yani kendini piyasaya kanıtlamış olan Çinli üreticilerin en çok kullandığı switch modellerinden biri olan Outemu Switch. Evet, klavyemizden bu kadar bahsettik. İsterseniz gelin şimdi fiyatlandırmasına bakalım. Şu an Türkiye'de var mı? Varsa fiyatı ne kadar? Hep birlikte buna bakalım. Ben şimdi bilgisayarımdan Akakçe'yi açacağım ve fiyatlandırmasına bakacağız. Akakçe'yi açıyorum ve gamepower ogre R G B yazıyorum. Evet, fiyatlandırmasına baktığımız zaman daha önce incelediğim ürün yani Gamepower Katana'dan bir tık daha ucuz olduğunu söyleyebilirim. Baktığımız zaman üç yüz otuz T L, üç yüz kırk T L, üç yüz elli T L bandında bu fiyatlandırmada klavyeye sahip olabiliyorsunuz. N on bir nokta com veya Trendyol'da en ucuz olduğunu söyleyebilirim şu an için. Bundan yaklaşık bir ay önce klavyenin Türkiye'de hiçbir şekilde satışı yoktu. Pandemi dönemi nedeniyle klavyenin hiçbir şekilde Türkiye'de satışı yoktu. Biz bu klavyeyi yaklaşık üç dört ay önce temin etmiştik. O zamanlarda daha düşük fiyatlarda satılabiliyordu. Ancak şu an olağanüstü bir durum olduğu için fiyatları uçmuş durumda. üç yüz otuz T L'lere kadar çıkmış durumda. Normalde bu klavyemizin değeri iki yüz altmış iki yüz yetmiş T L bandı arasında olması gerekirken şu an pandemi nedeniyle üç yüz otuz T L. Bunu aklınızda bulundurun. İsterseniz fiyatların düşmesini biraz da bekleyerek klavyeye sahip olabilirsiniz diyelim ve oyun testimize geçelim. Ben şimdi son dönemin moda oyunlarından Valorant'ı açacağım. Kısa bir oyun olması için Spike hücum gireceğim ve oyundan sonra da sizinle beraber klavyemizin oyun hassasiyeti hakkında değerlendirmeler yapacağım. Size oyun hassasiyetini ve kullanım rahatlığını anlatacağım. İsterseniz gelin oyunumuza başlayalım. Evet, şimdi oyunumuzu açtık ve karşılaşma bulundu. Birazdan oyunumuza başlayacağız ve oyunu oynarken klavyemizin nasıl hissettirdiği hakkındaki yorumlarımızı oyun bitince yapacağız. Oyun hissiyatını değerlendireceğiz.
In my bed. So yours to being forsaken. Go.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun testini de yaptık. Oyun hissiyatımızı değerlendirecek olursak gerçekten çok iyi bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim. Oyunda hiçbir şekilde takılma veya herhangi bir sorun oluşmadı. Gerçekten akıcı bir şekilde oynayabildim. Klavyeye oyun hissiyatı açısından, kullanım rahatlığı açısından çok iyi bir not verdim. Özellikle Deri bir bilek desteğinin olması gerçekten işinizi çok kolaylaştırıyor. Gerçekten çok rahat ettiriyor sizi. Hepinize bu klavyeyi almanızı şiddetle öneririm. Evet, oyun testimizden de bahsettikten sonra size klavye hakkında bahsedeceğim bir şey kalmadı. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olmayı unutmayın diyelim. Ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna bir kere tıklayarak videolarımın yayınlandığı anda haberdar olabilirsiniz. Bu ve bunun gibi ürün inceleme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında yine bana belirtebilirsiniz ve yine incelememi istediğiniz ürünler varsa bunu yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz diyelim ve videoyu sonlandıralım. Bugün sizlerle beraber gamepower Ogre R G B oyuncu klavyesinin incelemesini yaptık. Eksilerine artılarına hep beraber baktık. Eğer atladığım bir yer varsa, eksik söylediğim bir yer varsa şimdiden affola. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın, esen kalın.